Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Streamer Life oyununa devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz ki birkaç bir şeyler yapmıştık. Ben oyun dışında bayağı bir oynadım. Şey yaptım ya, böyle para kastım birazcık, hani şu kod dediğim şey vardı ya, böyle hani büyük harfleri falan alıyorsun, seçiyorsun. İşte o işi yaptım, birazcık param oldu. Şöyle parayı size hatta göstereyim. Nereden giriyorduk buna ya? Şöyle yemek şeyinden çıkalım bir az, bir dakika, şeyimiz kaç? Tamam, 76 iyi. Ama tuvalete gitmemiz gerekiyor. Şöyle bankaya girelim. Hemen açılsın. Ha bu arada bak cidden sadece para şey yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Burada 1100 TL'miz var arkadaşlar. Yani 1100 dolarımız var. Bir de ben Bitcoin aldım yani. Kaç liralık Bitcoin almıştım ya? Tamam lan bekle. 700 liralık Bitcoin mi aldım? Öyle 774 liralık herhalde. O civarda bir şey olması gerekiyor. Ama düştü yani Bitcoin. Şu an burada çıktı gösteriyor ama düştü yani. 730 lira. Ben 774 liraya aldım. O yüzden şimdilik dursun. Birazcık şey olsun, yükselsin. Ben onu hemen geri alacağım. Çünkü bana para lazım. Bir de bir dolap almamız gerekiyor. Ben oyunu sonradan fark ettim. Böyle yemeği dışarıda bırakınca hani bozuluyor. Yani 200 liralık, yani en ucuzundan alalım. Şöyle bundan sipariş verelim. Sonra başka ne sipariş verelim? Çünkü birkaç bir şey sipariş vermemiz gerekiyor. Mesela işlemcimiz bizim buydu. 79 lira. Ulan ben bunu şey sattım. 40 liraya mı ne sattım ya? Aa, Zintel'miş lan, bak şimdi bunu fark ettim ha. Abi işlemciler bak 1300 liraya var. Zintel 99K. Of güzelmiş lan. i'yi de alsak mı ya? Yani aynen i'yi de alalım bence. Ya da i5 mi alsak bilmiyorum ki. i5 alalım aynen. A5 mi? Oğlum burada A5 yazıyor, orada i5 yazıyor, anlamadım. Neyse biz i5 de sipariş verelim. Bunlar tamam, 321 liramız kaldı. Şöyle bir canlı yayın açalım. Arkada canlı yayınımız açık kalsın. Ya tabii böyle takipçim falan bayağı bir yükseldi benim. Yükselmedi değil. Şöyle elimizdeki bunları da atalım. Yine aynı şeyler ya. Bunları ne yapacağımı da bilmiyorum ha. Hala kalıyor işte. Yatabiliyorsak biz bir yatalım. Aynen, çünkü hemen eşyalarımız gelsin ki birazcık yemek sipariş verelim. Tamam be, anladım. Şu ilk başta bir tuvalete gidelim ya valla. İşe anam iş arkadaş. Nis duşta alırız da. Eşyalarımız üf. Bu i5. Şunu şöyle koyalım. Az bir dakika. Bunu nereden açıyorduk lan? F'den. Ha, bilgisayarı kapatalım, tamam. Normal en düşük olan varmış. Bunu buna koyalım. Counter Strike'da şey alıyordum ben. Kaç alıyordum lan? 8 FPS mi ne alıyordum? Bak bundan bir tane daha alabiliriz. Aslında ekran kartım lan bu. Şu an hangisi hangisi anlayamadım ya. Neyse. RAM de alsak aslında güzel olur da. Bir duş alalım çünkü şu adamın yanına gidince yani çok pisin diye beni içeri almıyor. Kovuyor. O yüzden hiçbir şey yaptırmıyor. %54 olsun. Şurada yerimiz vardı. Bu arada geçenki bölümde şey pizzacıyı şey yapmıştım hatırlıyorsanız. O bayağı bir şey demiş ya. Bu nasıl bir şarkıdır ya. Merhaba aslanım. 36 lira mı? Bu 18 lira. Dur pazarlık yapalım. İnşallah bunda şey çıkmaz ya, pazarlık şeyi.
16 dolara sat abi sat. Sen bunu 34 lira pazarlık yapalım ne olur be, hadi ya pazarlık yap bir kere de ya. Neyse onayla abi. Şuradan hemen çıkalım ya, çok kötü abi. Şurada kediler vardı. Ben kedi şu an hayvan almak istemiyorum. Bakayım. 550 dolar mı? Abi bir kediye 550 dolar verilir mi lan? Burada niye Ludus yazıyor lan? Orada başka bir şey yazıyordu. İnternet kafe şey yazıyordu, simülatörü. Abi tuvaletimiz yine geldi, çıldıracağım. Daha bir şey de yapamadık bu arada ha. Bilgisayarı şimdi açalım bakalım. Şimdi bilgisayara girelim. Nerede o işlemci? İyi iyi. Şimdi 2700 tamam. Yayını başlat. Öncekine başlattık mı hatırlamıyorum. 767 takipçim. Ya hacklendik yine, Allah'ım çıldıracağım. Şu altı ne yazıyor oradaki? Hala anlamadım. Bir dakika dur, odaklanalım. Y, Y, V, Y, V, G tamam. Y, V, G, L. Ya adam ol lan, hack engellendi. Ya abi biz düzgün insan olacağız, tamam mı? Böyle yalancı falan olmayacağız. Bazı insanlar sıkıldıklarını söylüyor. Onlara gitmelerini ve başka yayıncı şey yapmalarını söyle. Bu hani ben geçenki bölümlerde yani miner şey arıyordum ya. O diğer böyle yerdeymiş. Pizzacının olduğu yerdeymiş. Oralara bir gittim baktım. Ne var lan? Ya sevmediğini söyle git işte ya. Uğraştırma beni. Şuna da gir. Ödeme işini de almasaydık iyiydi aslında. Abi bu nedir ya? Niye sürekli böyle şeyler geliyor? Bu var ya, toksiklik seviyesi bayağı bir 140 mi ne oldu? Ben moderatör aldım bir 5-6 tane. Engelliyordu en son. Herhalde moderatörler gitti yine. Artık izin vermiyorum ya. Şu an 223 kişi canlı yayında. Ya tamam. Abi güzel paralar alıyoruz var ya. Fena paralar alıyoruz. Bir RAM fiyatına bakalım. RAM'ler şunu kapat. Abi RAM'ler de pahalıymış ha. Harika fikirde geç, okumadım bile düzgünce. 8 GB RAM 1200 lira. Biz bir tane daha 1 GB'lık alsak 171 dolara. Ya zaten biz neler neler kaybettik var ya, bak şimdi iyi izleyin. Yine bir kasa açacağım, tamam mı? O böyle max olduğu halde bana çok boktan şeyler çıkacak. Bak şu an full, gördünüz mü kumar şeyi? 50 dolarlık açıyorum, param bitti ya. Şimdi çok kötü şey çıkacak. Bir tane sarıdan çıktı. Abi git git. Ya bir gidin. Hadi dur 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 orada. Bu muydu be? Çıldıracağım ya. Bir daha.
Hadi sarı, hadi sarı. Nazik ciğer çık çık çık. Ne çıktı? Dur lan orada. Abi dur dur, bundan da güzel para aldık. Bir tane daha açalım mı? Bir tane daha açalım hadi. Bunlar da güzel. Ya bu abonelerden var ya, nefret ediyorum ya. Ne çıktı? Hayır hayır hayır. Aa, bu da kötüymüş. Bir tane daha açalım hadi. Çok fazla zararımız yok şu an. Bunda ne kadarımız var? 51 dolar. Cemil geldi. Onu boş ver. Aa, sarı şeye gittim. Çık, dur dur. Orada durdu mu? Yes be abi, şu an çok şanslıyım. Bir daha girmiyorum. Şu an parayı kırdık buradan. Tamamdır. Mükemmel. Toksiklik seviyesi sıfırlandı. Demek ki bizim şeyciler güzel bir şey yaptı. Neyle onların adı? Moderatörcüler. Ya moderatörler ucuz ya. Onları şimdi anasını belliyor. Ya yayını kaydetmeye gerek yok. Bunu boş ver. Parayı kırdık çünkü. Uykum mu geldi? Aa dur dur, yat yat. Bir saat sonra uyuyabiliyorsun. Bir şey diyeceğim, biz dolabı koyduk mu? Hayır. Abi Allah senin belanı vermesin ya. Hayır, biz ne aldık daha deminden? O işlemciyi aldık, sonra unuttuk mal gibi. Lan F'den güzel güzel. Şimdi biz burayı doldururuz. Ya, su falan her şeyi alırız ya. Şimdi bak bunlar güzel doyuruyor. Paramız birazcık var. 10 tane bundan alalım, tamam mı? Su nerede? Aa, suyu da bulduk, tamam. Bundan da bir 10 tane sipariş ver. 65 dolar. Tamam, mis gibi. Sonra bir tane RAM alalım. 1 GB'lık. Alsak mı almasak mı onu da düşünüyorum şu an ama. Ha, Bitcoin şeyimize bakalım hem. Belki yükselmiştir de paramızı alırız ya. Zarar. Oho, ondan zarar uğradıkça uğruyorum ben ya. Satmayacağım abi. Bu da düşmüş bayağı bir. Ve çıkmış diyor. Eşyalarımız geldi. Yiyecekler. Oo, bunlar ne abi? Abi var ya, bu oyun bak güzel ama şunları var ya böyle koyması sinirimi çok fena bozuyor ya. Abi çok kötü bir şey ya. Bak onu koy. Sonra lan dolabı şey yaptık. Bunu sonra oraya yerleştir. Ve ben yanlışlıkla bir kere şeyden öldüm. Yanlışlıkla bunu yedim diye. Bunlar zehirliymiş normalde böyle. Hani birkaç gün dışarıda bekleyince zehirleniyormuş. Bak şurada yazıyormuş. Ben hiç bunu fark etmedim bile ya. Abi adam dışarıya bile terledim diyor. Sıcak diyor, var ya çıldıracağım ya. Ha, yine yedik yanlışlıkla, çıldıracağım mı? Bir tık suyu fazla almış olabiliriz. Neyse ya, önemli değil. Şimdi biz ne yapıyorduk en son? Yayın vardı. Yayın ne oldu? 60 dolar. Tamam, güzel, mis gibi. Yayını bir daha başlat abi. Yayını sürekli başlatıyoruz. Arkada kalsın, biz işlerimizi halledelim. Şu anlık yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü ya şu VPN'i kapat.
Boş ver onları kardeşim. Bir Counter Strike oynayalım mı ya? Valla. Bunu boş ver, 694 lira. Var ya, gördükçe moralim bozuluyor ya. Hatta başka bir oyun da mı alsak ya? Bak 110 dolar diyor. Aa bu neymiş? Dur bunu alalım. 70 GB nedir be? Yayının modu ne derken? Oğlum bunun alın 50 GB. İnmez ki bu. Bir dakika dur. Neyse biz de Counter Strike oynayalım ya. Beyler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz ha? Bir dereceli başlatalım. Ha şu chatte okuyalım biraz ya. Ne varmış ne yokmuş. Ne diyorlar bunlar ya? Saçmalıyorlar yine ya. Toksiklik seviyesi fazla bak. Chat'i açınca neden böyle hemen fazlalaşıyor? Hayır hayır. Siyaset yasak beyler. Kötüyüm. Banla şunları abicim. Bak bak bak. Görüyor musun nasıl banlıyorlar ama. Bak terörist gözü kapalı olan, tamam. Bazen unutuyorum çünkü. C. Hadi beyler. Oğlum yavaş lan. Ben hızlı gideceğim. Bak birkaç kere böyle adamı aynı anda o beni vuruyor, ben onu vuruyorum. Ölüyoruz bir anda ya öyle. Lan. Ölmüyor la adam. Kaç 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 kaç. Beyler tamam, okuyacağım, bekleyin. Gel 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 gel. Allah bak nasıl ölmedi o şimdi ya. Başlayacağım şimdi ya. Beyler chat'i okurken öldüm yanlışlıkla ya, kusura bakmayın. Şunları okuyalım. Abi siz çok düşük bağış yapıyorsunuz. Bak bir tane adam daha 30 dolarlık bağış yaptı. 60 dolar, güzel güzel. Şeyimiz kaç? Enerjimiz. Enerjimiz 6, bir dakika. Bak yayını kapattı. Abi yayını niye kapatıyorsun ki ya? Marketten şunu al. Oğlum adam var lan. Az gelmeyin, bekleyin. Ya adamlar geldi. Neyse. Yayını sonra açarım. Hani oğlum adamlar? Ya orası değil. Yine yanlış yedik ya. Neyse abi bastır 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 bastır. Allah adama bak nasıl öldürecek beni. İyi öldürdüm. Arkadan mı vuruyorlar? Gözükmüyor ki. Allah. Oo, bir dakika şurada adam var. Ah bunu da öldürdüm. 3 kişi öldürdüm. Neredesin? Abi adam gözükmüyor. İnşallah ben doğru kişileri öldürmüşümdür ha. Adam nerede adam? Harbi bizim takımda kaç kişi kaldı? Öldürdüm mü? Ne oldu anlamıyorum ki ya. Abicim neredesin? Kesin abi burada saklanıyor var ya.
Victory.
Nasıl lan? Beyler hile var bakın, hile bunlar.
Şu yayını başlatalım da. Şuradaki paramızı da alalım. Dur şunları oku. Beyler kusura bakmayın, bir anda canlı yayını kapatmak zorunda kaldım. Şimdi şuradan şunu al. Bu silah güzel ya. Şimdi adamları bastırmaya gidiyoruz. Hadi bastır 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 koçum. Yeşiller bizimkiler. Ölme aman. Nerede nerede nerede?
Victory.
Aa biz yendik. 10 puan aldık, tamamdır. Bir daha dereceli girelim mi? Ne dersiniz? Abone olduğunuz için sağ ol. 136 tane abonemiz var, güzel. Canlı yayın izleyicisi 183, niye az bu kadar? Normal 400 falan oluyordu da. Ne oldu? Terörist olalım yine, gözü kapalı. Ha ben daha demin onu öldürmüşüm. O da beni öldürmüş. Aha ya hacklendik ya. Bak yayını kapattı. Çıldıracağım abi. Çıldıracağım. Dur dur. Dur dur onu boşver. M M D M D L. Tamam. Lan gözükmüyor ha. M D L O. Öldük ya. Çık çık çık. Oyunun ortasında da hacklemezsin ki ya. İyi bizimkiler önde. Beyler ben gidiyorum. Ben mi öldürdüm? Ulan GT bir şey öldürdü. Gel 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 gel. Gel buraya. Ha ben iyi ben öldürdüm. Abi adamların yüzünü durmadan canlı yayını kapatıyoruz ama inşallah bir şey olmaz. Bak 15 FPS alıyoruz lan, güzel. İyi 5 işlemci aldık ya. Hop. Ya bir dahakine de kamera alırız artık. Adamlar nerede? Hadi. Abi adam nerede? E bizim Allah lan. Yeşil bizimkiler değil miydi oğlum? Orada değiller Allah. Ben mi öldürdüm? Abi ben öldüremedim. Ne? Serge 3 müydü? İkisi de birbirini öldürdü lan. Abi dereceliye girmek istiyorum yani, böyle hemen bir dereceli yapmak istiyorum. Sonra şey turnuvalara girmek istiyorum ya. Turnuvalarda güzel para var. Vallahi güzel para var. Öldürecek beni. Mermi yerine. Saklan saklan saklan. Öldürdüm, öldürdüm, tamam. Sakin sakin. Allah! Abi iki kişi niye bir yerde duruyorsunuz ya?
Victory.
İyi aldık. Bunu da aldık. Fight. Diğer silahları deneyelim mi ya? Bak mesela bu 3100 lira. Oğlum bu M16 lan. Abi çok kötü yapmışlar. Ama yani oyunun içinde oyun yani. Ne bekliyorsun kardeş? Allah. Abi ben bunları ölürüm.
Ben mi öldürdüm? Aa, ben öldürdüm. Gel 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 aslan parçası gel. Allah, öleceğim. Öldürdün mü lan? Ha, geri zekalı. İşte böyle arkalarız. Şurada adam var. Oğlum onu da mı öldürdüm? Onu öldürmemem gerekiyor ya.
Victory.
Hadi bakalım. Ya tamam. Bunu da kazandık. 22 puan. Güzel. Şimdi bunları bir okuyalım. Ya zaten yayın bitti de. Kapat abi bunu. Bu arkada dursun. Artık oyunu şimdilik indiremeyeceğiz. Şimdi bir bankaya girelim, tamam mı? Ne kadarımız var, ne kadarımız yok. Saat kaç? 5. Yani hızlı gibi gözüküyor ama bilmiyorum artık. Şimdi güzel para almamız gerekiyor. 163. Neyse olsun. 49 lira mı? O nereden geldi? Ha tamam. Hepsini yatıralım da kredi kartına. Ben bir kere öldüm. Yani 1000 şey gitti. 1000 dolarım gitti. Öldüğüm için 1000 dolar gidiyormuş. Ama nereden kesti? Ne yaptı anlamadım yani ya. Cüzdanında mı kesiyordu? Bir şey oluyor. Ha bak, 400 lira güzel para. Al abi. Lan. Ha tamam. 896 lira, 900 lira. Mis gibi para ya. Şimdi bir Blender'a girelim. Oradan ne kadar hani aldığımızı zaten gösteriyor. Blender'dan ayrı, şeyden ayrı para alıyoruz herhalde bu iş şeylerinden. Parmağımızı basarım. Oturumumuzu açalım. Bakın. 378 lira aldık daha deminden. İşte reklam geliri. Ya bunları full yap abi. Takipçi sayı bak 1K'ya ulaşacak. Az kaldı. Biz bu yayın adını niye koymuyoruz? Neyse bir dahaki yayında koyarız. Şimdi ben ne yapacaktım? RAM alsam sıkıntı olur mu diye düşünüyorum da. Şu ilk bir faturalarımıza bakalım. Ben bayağı fatura ödedim ya. Vardı çünkü. Bak şuna bak. Faturalar çok şey oluyor abi. Ben nasıl şey anlamadım bile. Dur yatalım bir. Ha uyuduk değil mi lan biz? Ha dur, kripto paraya bakalım o zaman. Allah'ım ne olur şey olsun ya. Fazla olsun. Abi çok fena düştük ya. Bu %28 düşmüş. Alsak mı? Hani bir 100 liralık alalım ama. Yani bir 100 liralık aldım. Bundan çıkacak yani bu, ümitliyim bundan. Abi bunu hiç almaya bile gerek yok. Başka var mı? Seni Allah belanı versin Dogecoin ya. Şu an var ya 1K şeyimiz var orada Bitcoin'de. Gym'de neler var? Ha tamam, para şeyi. Bunu sil, boş ver. Ha, sil. Abi sil sil bitmiyor. Ha lan ben de o çarpıya tıklıyorum. Allah benim belamı vermesin. Şimdi miner şeyi alalım mı ya? 750 lira mı neydi? Ya alsam mı almasam mı diye düşünüyorum sürekli. Bir banka şeyine girelim, tamam mı? Tamam lan, acıktın anladık. Hesabımıza mı yatırıyorduk? Nereye yatırıyorduk? Ama paramız az lan, 676 lira. O zaman bir yayın başlatalım. Bir para gelsin bize be.
Burada paramız var mı? Yok. Neyse sıkıntı yok. Şimdi biz ne yapalım bir? Yayın eğilimi. Hikaye anlatalım gitsin boş ver. Hikaye güzeldir. Bu ne lan? Aa, ayın kaçında olduğumuz falan da gösteriyormuş. Ha tamam anladım. Bak miner şeyini indirdim. Sisteme bağlı toplam cihaz sayısı falan diyor. Yani buradan herhalde bağlayacağız. Bir şeyler yapacağız. Minerlardan güzel para kazanırız diye düşünüyorum. 140 şeyimiz var. Takipçimiz var yani abonemiz. Ha, öğreticilere hiç bakmadım yani. Hiç gerek bile yok. Belki madencilik için gerekebilir. Bir yemek yiyelim. Sonra tuvalete gidelim. Bayağı bir aynen tuvalet full açtık. Abi hiç kendimize bakmıyoruz. Öleceğiz ya bir daha. Bir ona bir buna. Şimdi bir daha duşa gir. Temizliğimizi fullleyelim. Tamam. Şimdi açken dolapta bir şey yok. Burada bir şey var mıydı lan? Aa su. Abi yemek sıkıntı ya. Böyle doldur şunu yap bunu yap. Gel bak tuvaletimiz yine şey oldu. Bu dışarıdakiler de zaten durmadan bizi gözetliyor. Bakın abicim bakın mahremiyet denen bir şey kalmadı ya. Şu çöpü karış... Bu ne lan? Aa ben RAM almışım lan. Ben RAM aldığımı unuttum. Bilgisayarı kapatalım. Tamam kapattık. Bu RAM'i de koy abi. Heh tamam. Şimdi bir daha aç. 2 GB'lık RAM'imiz var. Abi 2 GB'lık RAM'le ne yapılırsa artık. Aç çöpü. Bak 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 bak. Hiçbir şey yok. Neyse kapatalım. Arabamız burada. Zamazor orada. Tamam. Şu bir yayına bakalım. Aa doğru. Bilgisayarı kapattık biz. Ah Onur ah. Ödemeni al. Canlı yayını bir daha başlat. Mailimiz geldi, ona bir bakalım. Hemen armutumuza girelim. Ya pizza işine yetişebilirsek yani giderim de. 750 dolar yapmam gerekiyor benim ama. Şuradan hemen bankaya gireyim. 750 dolar yapabiliyoruz mu bakayım? Abi çok sıkıntı ya. Ya şu miner şeyini yapamazsak o zaman ne yapacağız? Biz paramızın tamamını resmen çöp etmiş olacağız ya. Ya şu an düşünüyorum alsak mı almasak mı diye ama almamız da gerekiyor abi bir yandan. Hani daha ev alacağız. Daha bir ton şey alacağız. Işık falan. Oho. 596 yani. Bunu da alınmaz ki. Ya ben birazcık iş yapsam desem. Yani video dışında birazcık iş yaparım. Ha bak iş yaptığımız şu. Hatta göstereyim. Birazcık belki sıkılacaksınız ama. Bir iki dakikanızı falan alacak. Mesela hangisi? 110 dolarlık işe girelim. Bak buraya kod yazıyoruz. Tamam tamam beyler.
Abi büyük harfleri ilk başta buluyoruz. Bak D var şurada, tamam mı? 9 var. Sonra O var. Başka ne var? Bak uzaklaştık, iş daha dışı oluyor. U var. Şu anlık bunlar. Erişim reddedildi. Başka da varmış demek ki. Abi böyle bakacaksın işte ya. Böyle dibine dibine girmen gerekiyor bilgisayarın ya. Ha abi hacklendik yine, çıldıracağım ya. Bunu bulmamız gerekiyor abi. Sürekli bizi hackliyor ya. Bir daha şey yapalım. Arkadan da bayağı bağış geliyor ha. D, D, Y, D, Y, A, D, Y, A, D, Y, A, M. Abi şunları bir okuyalım o zaman hemen. Abi full abone olunmuş ya. Para yok mu? Bu yayın para yok herhalde. 521 canlı yayın izleyicisi, güzel. Erişim reddedildi. Allah'ın cezası. Hiç var ya, bunda hiçbir şey alamadık. Çok yorgunsun, dinlenmen gerek. Allah senin belanı vermesin. Abi sinirlendim ya. Bayağı bir sinirlendim cidden. Hiç yapamadık yani. Bir tanesinde mi ne yaptık? Herhalde verdiğimiz parayı aldık. Neyse. Yayın eğilimi. Hikayeyi anlat kardeşim, tamam mı? Anlatsan hikayeni. Sinirimi bozuyorlar ya. Başka oyunda şu an oynayamıyoruz. Sinirim bozuluyor. Şu faturaları öde. Deep Web, hani VPN indirdim. Şu Deep Web'i de ananı avradını. 100 lira ne lan? Abi 100 lira yani o fatura ne faturası ya? Abicim ben gidiyorum. Yemeğimi yiyeceğim. Tamam mı? O minerları almaya gideceğim. Al şuradan suyunu falan, neyi alacaksan. Bunu da ye. Bunu da ye arkadaşım. Tuvalet. Boş ver tuvalete be. Lan yedik yine mal gibi. Aa, arkaya oturabiliyoruz mu? Aç haritaları. Bu bankalan dur. Şimdi biz şuraya gideceğiz. O pizza yerine girelim. Hem saat kaç? Saat 12. Niye gidemiyoruz lan? Ha. Ya sürekli var ya, el freni indirmeyi unutuyorum. Terledin mi? Abicim camı aç, ben ne yapabilirim? Allah Allah ya. Bir şarkı patlatalım mı be? Açılıyor mu şarkı? Açılmıyor. Ya oyun çok zor ya. Bak bak ne yapıyor bak, geri zekalı. Polis senin geri zekalı ya. Polisten polisliğini bil lan. Ben kısa yoldan gideceğim ya. Bak bak, aha bana vuruyor. Saat 2. Tamam. Şuradan şu dip yerine girelim. Şu an gözükmüyor ama ben biliyorum ya. Abi oyun keşke burada şey olsaydı evimiz. Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsun, iyi misin? Madenci şeyi var. Bakın. Ha, bunu böyle komple alıyoruz değil mi? Tamam. E.
Ben bunu nasıl yapacağım? Ha tamam. Bunu koy buraya. Hem birazcık bekleyelim. Şu işimizi de yapalım. Enerji mi? Neden bu kadar az? Olsun hiç. Biraz kirli olsa da hiç. Enerjimiz şey olsun. Arabam nerede lan benim? Bunlar neymiş be? Uber çağır diyor. Ha hangi eve falan? Aa gidebiliyor mu? 50 dolara. Aslında güzelmiş ha. Bak burada aracı işte düzeltme şeyleri var. Burada zaten ışık var biliyorsunuz. Alarm. Aha saat 6 oluyor lan. Başla bakalım. Daha az para alacağım çünkü enerjim düşük. Başlatma enerjini. Param? Senin. Neyse miner'ımızı alıp gidelim ya. Abiler çıkın çıkın. Nasıl? Bak bak beni nereye getiriyor geri zekalıya bak. Allah'ım sen bana sabır ver. Şimdi oradan geçeceğim, bu sefer polis arızı çıkartacak. Bakayım çıkartacak mı? Oğlum ben buradan geçemiyorum bile. Şurada ağaç var mı önümüzde? İyi yok. Uf yine uçtuk. Üf be. Hayır hayır. Aha. Paramız da yok. Bir inelim. Şu an ne yapacağım hiçbir fikrim yok ya. Paramız da yok. Bakayım. Devrilmiş arabayı. 5 dolarımız yok değil mi? Abi 91 dolarımız var ya. Düzelt lan şunu. 5 dolarımız gitti. Lan! Araba gidiyor bir dakika. Abi bir daha oradan giderken dikkatli olalım lütfen. Madenci kodunu değiştirmek için C'ye basın. Ha orada kod var doğru dur dur. Kapat. Dur şurada bir kod vardı. Gir buna. Aa bizim yayın ne oldu acaba? Yine full abone. Kaç dolar aldık herhalde. Oo bayağı bir şey varmış ha. Bakayım. Neyse 90 dolar. İyidir. Kapat şunları miner şeyine. 99 13. 99 13. Tamam. 99 13 yaptık. Madenciyi başlatmak için bu. Şimdi bu kaç dakikada şey veriyor? Ne veriyor? Sisteme bağlı toplam bir cihaz var. Dahil et. Elde ettiğiniz paralar doğrudan BTC hesabınıza yüklenir. BTC hesabı nerede? Neyse bir yatalım.
Ha bak 0,200'dü. 0,203 olmuş. Bununla biz oho çok yavaş yaparız ya. Kaç dakikada? Dakikada bir 3 mü veriyor acaba? 4 mü veriyor? Öyle bir şey bak. Şu an 4 oldu. Neyse bu bölümlük bayağı bir şey aldık herhalde yani. Ben birazcık daha para yaparım. Şu AFK'da bırakırım miner hani belki bir tane daha alırım video dışında. Yani gelişelim böyle güzel güzel şeyler yapalım. Şu çöpü son bir kere daha karıştıralım. Bok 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 bok. Ne yapayım ben tekeri ya. Çıldıracağım var ya. Neyse arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz alt taraftan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani birazcık ilerleme yaptık. Yani videolar birazcık uzun sürecek. Çünkü bu oyun yavaş yavaş gelişmeli oyun. Yani ben bile video dışında şey yapıyorum. Birazcık bir şeyler yapıyorum ki bunları alabiliyorum. Yoksa var ya bu oyun bitmez ya. O derece yani. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.